Peygamberimizin hayatı, İlk Müslümanlar. Mekke'de çok büyük bir kıtlık olmuştu. Ebu Talib'in ailesi çok kalabalıktı. Muhammed Aleyhisselam Ebu Talib'in kendisine yaptığı iyilikleri unutmamıştı. Bu sıkıntılı günlerde amcasına yardımcı olmak istedi. Amcası Abbas'a giderek şöyle dedi. Kardeşin Ebu Talib'in kalabalık bir ailesi var. İnsanlar sıkıntılı günlerde birbirine yardımcı olmalıdır. Bizim de ona yardımcı olmamız için çocuklarından birini sen al, birini de ben alayım. Onun yükünü biraz hafifletelim. Beraberce Ebu Talib'e gittiler ve ona senin yükünü hafifletmek için çocuklarından almak istiyoruz dediler. Ebu Talip oğlu Akil'i çok seviyordu. Şöyle dedi. Akil'i bana bırakın da hangini alırsanız alın. Muhammed Aleyhisselam Ali'yi, Abbas ise Cafer'i aldı. Ali artık Muhammed Aleyhisselam'ın evinde büyüyecekti. Hatice, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğuna iman etmişti. Resulullah Aleyhisselam namaz kılarken Hatice de arkasına durup namazını kılıyordu. Kimseye haber vermiyorlar, namazlarını gizlice kılıyorlardı. Bir gün onlar namaz kılarken Ali bulundukları odaya girdi. Onları seyretmeye başladı. Namazları bitince Muhammed Aleyhisselam'a sordu. Bu nedir? Bu Allah'ın kendisi için seçtiği peygamberlerini gönderdiği dindir. Seni eşi ve benzeri olmayan bir Allah'ın yoluna, ona ibadet etmeye, Lat ve Uzza'yı inkar etmeye çağırıyorum. Ali de bu daha önce hiç duymadığım bir şeydir. Müsaade edersen babam Ebu Talib'e bir danışayım dedi. Muhammed Ali'nin bu işi açıklamasını istemedi. Ali, inanmazsan bu işi gizli tut dedi. Ali odasına gitti, düşünmeye başladı. Amcasının oğlu kesinlikle yalan söylemezdi. Bu nedenle insanlar onu El Emin diye adlandırmıştı. O kendisini putları inkar etmeye, Allah'a ibadet etmeye çağırıyordu. Aslında gücü kuvveti olmayan putlara tapınmayı eskiden beri de sevmezdi. Sabah olunca büyük bir karar vererek yeni dine girmek istedi. Geldi, Muhammed Aleyhisselam'a şöyle dedi. Ey amcamın oğlu, senden işittiklerime inanıyorum, davetini de kabul ediyorum. Ali Müslüman oldu. Resulullah Aleyhisselam kendisine şefkatle baktığını görünce şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, babama haber vermedim, ona danışmadım. Çünkü Allah beni yaratırken ona danışmadı. Resulullah ve Hazreti Ali beraberce insanlardan uzaklara gidiyorlar, Mekke dağlarına çıkıyorlar, beraberce namaz kılıyorlardı. Bir gün namaz kılarken Ebu Talip onları gördü. Resulullah Aleyhisselam sordu. Ey kardeşimin oğlu, nedir bu gördüklerim? Neye inanıyorsun? Resulullah Aleyhisselam cevapladı. Bu Allah'ın dinidir. Meleklerin ve peygamberlerin dinidir.
Babamız İbrahim'in dinidir. Allah beni kullarına elçi olarak gönderdi. Seni bu hak olan dine, doğru yola davet ediyorum. Allah'a taraf olman, bana yardım etmen en doğru iştir. Ebu Talip şöyle dedi. Ben babalarımın dininden ayrılmam. Sonra Ali'ye dönerek de sordu. Sen Ali? Ali cevapladı. Babacım, ben Allah'a ve onun Resulüne iman ettim. Onun getirdiklerine inandım, onun dinine girdim, ona uydum. Babası da, o seni ancak hayırlı olan şeye davet eder. Ondan ayrılma dedi. Bir tüccar hacca gelmişti. Resulullah'ın amcası Abbas'ın yanına uğradı. Onunla çeşitli alışverişler yaptılar. Abbas'ın doğru bir adam olduğuna inanmıştı. Adam ile Abbas oturmuş sohbet ediyorlardı. Onlar konuşurken bir adam kalkarak namaz kılmaya başladı. Sonra bir çocuk gelerek onun yanına durup namaza başladı. Sonra bir de kadın geldi, arkalarına oturdu. Adam ruku yapıyor, çocuk ve kadın da ruku yapıyordu. Adam secdeye gidince çocuk ve kadın da secdeye gidiyordu. Abbas'ın yanında oturan adam ona dönerek sordu. Bu din nedir? Bu kardeşim Abdullah'ın oğlu Muhammed'in dinidir. Allah'ın kendisine peygamber olarak gönderdiğini iddia ediyor. Bu çocuk Ebu Talib'in oğlu Ali'dir. O kadın da karısı Hatice'dir. Mekke'de bir haber yayılmaya başladı. Abdullah'ın oğlu Muhammed peygamber olduğunu iddia ediyordu. Gizlice insanları bir olan Allah'a ibadete çağırıyordu. Hakim bin Hişam'ın cariyesi gelerek şöyle dedi. Senin halan Hatice, kocasının Musa gibi insanlara gönderilmiş bir peygamber olduğunu iddia ediyor. Bu sözü duyan Ebu Bekir bunun üzerinde çok düşündü. Çünkü o Muhammed'i tanıyor, inanılır ve doğru bir insan olduğunu biliyordu. Onun yanına giderek şöyle dedi. Ey Ebu Kasım, nedir bu senin hakkında duyduklarım? Muhammed Aleyhisselam şöyle dedi. Nedir benim hakkımda duydukların ey Ebu Bekir? Senin insanları Allah'ın bir olduğuna inanmaya davet ettiğini, kendinin Allah'ın peygamberi olduğunu iddia ettiğini duydum. Evet Ebu Bekir, aziz ve celil olan Rabbim beni müjdeleyici ve korkutucu olarak göndermiştir. Ben İbrahim'in yolunda tüm insanlara peygamber olarak geldim. Ebu Bekir şöyle dedi. Vallahi senin yalan söylediğine hiç rastlamadım. Elçilik senin hakkındır. Çünkü sen emanete riayet eder, akrabanı ziyaret eder ve güzel işler yaparsın. Uzat elini, sana tabi olayım. Resulullah Aleyhisselam elini uzattı. Ebu Bekir onun elini tutarak İslam'a girdiğini ilan etti. Ebu Bekir'in Müslüman olduğunu duyan Hatice çok sevinerek hemen onun yanına çıktı. Şöyle dedi. Seni doğru yola ulaştıran Allah'a şükürler olsun ey Ebu Bekir.
Sa'd bin Ebi Vakkas, Peygamberimizin annesi Amine'nin amcasıydı. Bir gece Sa'd yatağına girerek uyumaya başladı. Rüyasında kendisinin karanlık bir yerde olduğunu gördü. Hiçbir şey göremiyordu. O anda gökyüzünde ay çıktı, ortalığı aydınlattı. Ay'a baktığında Ebu Bekir, Ali, Zeyd bin Harise'nin Muhammed Aleyhisselam'ın çevresinde aya doğru yükseldiklerini gördü. Kendilerine katılmaları için ona işaret ediyorlardı. Onlara şöyle dedi. Oraya ne zaman çıktınız? Biraz önce dediler. Sa'd uykusundan uyandı. Yatağında doğruldu. Rüyasını yorumlamaya çalıştı. Fakat hiçbir anlam veremedi. Sabahleyin Ebu Bekir Sad'ın yanına geldi. Ona şöyle dedi. Muhammed Aleyhisselam'a gökten vahiy geliyor. Kendisinin bu ümmetin peygamberi olduğunu açıkladı. Bir olan Allah'a ibadet etmeye insanları çağırıyor. Lat ve Uzza'yı inkar mı ediyor dedi Sad. Ebu Bekir şöyle cevap verdi. Putlara tapmaktan kesinlikle uzaklaşmayı emrediyor. O yaptığı bu işten dolayı bir karşılık veya mal da istemiyor. Onun yanında mal olarak Hatice'nin malı var. Soyu, şeref ve soyu en temiz olan Kureyş'ten. Bunlara hiçbir ihtiyacı yok. O taşlardan yapılmış bu putlara tapınmayı kesin olarak bırakıp kat kat gökyüzünü, kumlarla dolu çölleri, ışık saçan yıldızları, her tarafa yayılan güneşi, havayı ve hayat veren suyu yaratan Allah'a ibadet etmeye çağırıyor. Bu davette kul ile Allah arasında akıl ve ibadette sağlanan yakınlığın dışında hiçbir aracı yoktur. Bu yol kulu Rabbine ulaştıran yoldur. Bu yola aracısız girilir. Bir sınır olmaksızın ona yaklaşılır. O merhametli olmaya, sevgiye, iyiliğe, takvaya, kız çocuklarını öldürmemeye, akrabalarla ilişkiyi kesmemeye ve ebedi mutluluğa davet ediyor. Sad, Ebu Bekir'in sözlerini çok beğendi. Kimler bu düğüne girdi diye sordu. Sad, gördüğü rüyayı da düşündü. Ali, Ebu Bekir ve Zeyd'i hatırladı. Ay'a doğru yükselirken kendisinin doğru yola girmesini istediğini anlayarak Ebu Bekir'e sordu. Resulullah nerede? Ebu Bekir cevapladı. Mekke dışında Şab-ı Ecyad denilen yerde gizlice Allah'a ibadet ediyor. Beraberce onun yanına gittiler. Sad, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğuna iman ederek şehadet getirdi. Ebu Bekir Kureyş'in zenginlerindendi. Güzel ahlaklı olduğu için kendisini herkes severdi. Arkadaşlarını bu yeni dine davet ediyordu. Onlar da onun bu davetiyle İslam'a giriyorlardı. Bir gece çıkarak yürümeye başladı. Kureyş'in ileri gelenlerinden Ümeyye bin Halef'in evinin önüne gelince sessizce bağırmaya başladı. Bilal, Bilal! Onu gören Bilal geldi. Bilal, Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Kim o? Ebu Bekir sen ha? Ne işin var bu saatte? Ebu Bekir cevapladı. Önemli bir haber getirdim. Nedir bu haber? Bu ümmetin peygamberi çıktı. Kim?
Abdullah oğlu Muhammed. Ebu Bekir uzun uzun Bilal ile konuştu. Dinlediklerinden tatmin olan Bilal şehadet getirerek Müslüman oldu. Muhammed Aleyhisselam'ın arkadaşları dağda onun çevresinde toplanıyorlar, Kur'an okuyorlar ve yeni dinlerini öğreniyorlardı. Bu işi Mekkelilerden gizliyorlardı. Çünkü henüz Yüce Allah elçisine daveti açığa vurması için emir vermemişti. Bir sonraki bölüm İnananlara işkence. Buraya kadar dinlediysen kanala abone olmayı unutma. Videolarımızın devamı için beğenilerini bekliyoruz.